Sevgili takipçilerim, Kızılcık Şerbeti dizisinin sevilen oyuncuları Sıla Türkoğlu'ndan harika fotoğraflar geldi sosyal medya gündemine. Bomba gibi düşen oyuncu Sıla Türkoğlu'nun göz alıcı paylaşımları ve özel görüntüleri herkes tarafından beğenilerek ve sevilerek izleniyor. Bu muhteşem görüntüyü bizler de video şeklinde sizlere sunacağız. Arkadaşlar, oyuncu Sıla Türkoğlu'nun özel hayatıyla ilgili yaşanan gelişmeler ve yakışıklı Halil İbrahim'le aşk iddialarına verdiği yanıt herkesi çok şaşırttı. Bizler de bu yeni ve muhteşem görüntüleri video şeklinde sizlere sunuyoruz. Videomu sona kadar izlemeyi ve bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.